Mert Usta merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Araçlarımıza neden cam filmi uygulaması yaptırmalıyız? Peki neden Off Tuning'de seramik kaplama yaptırmalıyız?
Benden söylemesi. İster yaptırın ister yaptırmayın.
Merhaba Can Bey, hoş geldiniz.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Soru cevap kısmıyla ilgili ikinci videomuzu hazırlıyoruz. Teknik aşamalar, çalışmalar geliyor. Bu arada buraların tadilatı yapıldı, yapılıyor. Taşeyimizi bekliyoruz, tabelamızı bekliyoruz. Yerler bitti, duvarlar. İnşallah güzel bir resim alanımız olacak. Şimdi tabii bu yeni alan için ilk aracımız yine her zamanki gibi seramik işlemi yapacağız. Yani alt temizliği hazırlığı başladı. Bitti. Şimdi sırada seramiği olacak. Seramik kaplamayla ilgili de ikinci videomuzda bir takım bilgiler geliyor sizlere de. Mert kardeşim de bununla ilgili size bilgi verecek. Bu araçtan sonrasında tabi bu arada koronavirüsle ilgili biliyorsunuz hani biraz işler piyasa yavaşladı. Buna bağlı olarak gene şükür diyoruz. İşimiz gücümüz fena değil diyelim. Şimdi Volvo XC90 0 kilometre araç. Aracı komple şeffaf PPF poliüretan uygulaması yapıyoruz. Şu an bitmiş bölgeler bunlar. Sadece bu araçta tamponlar kaldı. Her zaman söylediğimiz gibi yine tekrar ediyorum. 2020 model 0 aracınızı bayiden aldınız. Bu araca bir dünya para veriliyor. Aldıktan sonra korumanız gerekiyor. Korumak için de tabi seramik uygulaması da bir çeşit koruma. PVC malzemenin de bir çeşit koruması var ama bu işin hakkı poliüretan malzemeler, markalı ürünler, doğru ürünler aracınızı korur ve uzun yıllar birlikte kullanmanızı, yaşamanızı sağlar. Audi A8 plaka görünmüyor, onu söyleyeyim. Bu aracı da daha önceden yapmıştık şeffaf. Tabi yenileme işlemi oldu. Ufak tefek sürtmeler, çarpmalar falan. Teşekkür ederim balım.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol. Aracı komple söktük. Alt zemin temizliği işlemleri yapıldı. Yani seramik öncesi gibi düşünerek işlem yapıldı. İç detaylı temizliği falan bitti. Ve buna da komple PPF, poliüretan, iyi poliüretan yapısı olan malzemeyle komple kaplayıp bu aracı da teslim edeceğiz. Bizim ikinci bölümümüzü Yalçın güzel hazırlıyorsun, güzel anlatıyorsun. Bize artık memlekete, artık bilsin memleket ya. Hadi selamun aleyküm.
Arkadaşlar kaput filmi o kadar önemli ki aracınızın dışına gelecek her türlü etkiyi götürür. Çizilme, sürtme, çökme, yani bir nevi antioksidan görevi görür bu. Bağışıklık sistemini arttırır arabanın. Çarptığında ne oluyor? Bu kenarlar zedeleniyor. Onun için buraları hep içe döndürerek yapıyor. Kapı kolunda da aynı şekilde. Kapı kolunu söküyoruz. Onu da Şuradan bir tane vidası var. Kapı kartonunu açmalı. Şu şekilde tırnağımızı vurduğumuzda hiçbir yere çarpmıyor. Bura olduğu gibi kaput filmi. Kestik.
Mert Usta merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Size birkaç soru soracaktık.
Tabii.
Seramik kaplamaya teslim aldığınız araçlar ne gibi aşamalardan geçiyor?
Şimdi öncelikle 3 aşamayla yıkıyoruz. Demir tozu, kil ve normal yıkaması. Önce normal yıkanıyor. Sonra demir tozu yapıyoruz. Demir tozu da şu aracın balatalarından attığı demir tozları boyaya yapışır. Yapışan onlar da yıkamayla geçmiyor. Biz onu demir tozu ilacımız var. Onunla alıyoruz. Sonra üstüne kille geri kalan hafif ufak tefek kalıyor. Onları alıyoruz. Sonra yıkayıp getiriyoruz aracı. Sonra ilk aşama pastası var. O pastada kılcal çizikleri alıyoruz. Kılcal çizikleri aldıktan sonra keçenin bıraktığı çizikleri süngerle alıyoruz. Sonra tekrar yıkanıyor araç. Yıkandıktan sonra getirip haresini vuruyoruz. Hare de şu makinanın döndürdüğü dalga izleri ışıkta onlar yansımayla belli olur. Biz de o belli olmaması için hare orbital bir makinamız var. Orbital makinayla o makine izlerini alıyoruz. Sonra komple saf alkolle dönüyoruz. Seramik yüzeyde daha sıkı tutsun diye. Sonra seramik kaplamasını bölüm bölüm yapıyoruz.
Peki seramik kaplama ne işe yarıyor tam olarak?
Yani seramik kaplama öncelikle silika sıvı bir cam yüzeyde katman oluşturuyor. Kuş pisliklerini, vernik yanıklarını engelliyor. Ekstra ultra bir parlaklık sağlıyor araç. Kiri, su itişkenliği çok fazla. Suyu yüzeyde tutmuyor, öyle söyleyeyim. Sıvı bir cam, silika yani öyle.
Peki neden off tuning'de seramik kaplama yaptırmalıyız?
Şimdi şöyle, biz araştırıyoruz. Piyasanın Türkiye şartlarındaki en iyi seramikleri biz alıyoruz. Ve bizdeki ürünlerin hepsi lisanslı. Yani orijinal ürün. Zaten gelen müşterilerimize de biz seramikleri gösteriyoruz. Hepsi 5'er yıl garantili. Bazı müşteriler hani seramik biraz hassas olduğu için yıkamaları falan daha önemli yıkanması gerekiyor. Mesela fırçaya falan girmemen gerekiyor. Fırça seramik yüzeydeki seramiği alıyor. Veya ağır kostikli, köpüklü yıkanan araçlar yüzeydeki o seramiği kostik alıyor, öyle söyleyeyim.
Ne kadar iyi bakarsak o kadar uzun süre gidiyor yani.
Tabii kesinlikle. Yani aracını seven herkesin seramik kaplama yaptırması gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Merhaba Can Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Off tuning için pahalı algılanıyor veya öyle göründüğünü söylüyorlar genellikle. Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim öncelikle, bizim için kalite çok önemli. Biz kaliteye çok önem veriyoruz. Ondan dolayı da kullandığımız malzemeler işte genel olarak bütün alanlarda kullandığımız malzemeler, cam filmi, seramik kaplama, işte body kit uygulamaları olsun, şeffaf kaplama olsun. Bunların hepsinde en kaliteli malzemeleri kullandığımız için hani ondan dolayı belki piyasadaki müşterilere hani fiyatlar belki biraz yüksek geliyor olabilir. Geri dönüşümsüz bir iş olduğu için hani müşteri bizi bir defa tercih ettiği zaman ne demek istediğimizi anlıyor. Ya doğru söylüyormuşsun falan filan diyor. Ben bunları detaylı bir şekilde müşteriye anlatıyorum.
Ya müşteri de onun farkına varınca açıkçası çok da pahalı olmadığını anlıyor, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki bu panjur montajlama, body kit dönüşümleri, M tamponları, M3'ler vesaire bunlar için neden Off Tuning'i tercih etmeliyiz?
Tamponda genelde Goodco marka kullanıyoruz. Yani genelde demeyeyim, hep sattığımız ürünler Tayvan Goodco marka. Şimdi bu Goodco marka bu işin sonu. Yani kalitenin en iyisi Goodco. Neden? Çünkü oturma konusunda olsun, malzemenin duruşuyla alakalı olsun. Hani sonradan eme çevrildiğinde çok da belli olmuyor aslında. Orijinal emmiş gibi duruyor. Ama örnek veriyorum işte bu diğer Tayvan ürünleri olsun. Bunun bir de Çin malı da var. Çin'de kullananlar var onun bütçe anlamında. Mesela sonradan takıldığı o kadar belli oluyor ki malzeme oturmasında bile sıkıntı yaşayabiliyor. Şey de çok önemli mesela boya da. Fırın boya, mesela bizim yaptığımız uygulama fırın boya uygulaması yapıyoruz. Sonradan herhangi bir atma yapmasın diye. Off Tuning'de niye yaptırın? Tek seferde sorunsuz bir şekilde ben bu işimi halletmek istiyorum. Arabama güzel bir uygulama, sorunsuz bir uygulama yaptırmak istiyorum diyorsa müşteri, gelecek olan arkadaşlar, abilerimiz bizi ziyaret etsinler diyorum.
Nebu Usta merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol Yalçın.
Araçlarımıza neden cam filmi uygulaması yaptırmalıyız?
Araçlarımıza cam filmi yaptırmamızın sebebi güneş ışığından korumak, yakıttan tasarruf sağlamak için cam filmi yaptırmalıyız.
Yakıttan ne gibi tasarruf sağlıyor mesela cam filmi uygulaması?
Cam filmini aracımıza uyguladığımız zaman ısı kontrolü olduğu için filmlerimizde içeriye giren ısıyı kestiğinden dolayı klimanızı açtığınız zaman yakıttan tasarruf sağlıyorsunuz.
Anladım, teşekkür ederim. Peki cam filmi uygulamasını neden Off Tuning'de yaptırmalıyız sizce?
Aslında bunun bir nedeni yok. Of Tuning biliyorsunuz Adana'da tanınmış bir isim. Bu kendimizi övmek için bunu söylemiyoruz. Tabii kalite her zaman için önemlidir. İşimizi düzgün, temiz bir şekilde yaptığımız için Off Tuning'de yaptırmalıyız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.